26 Ağustos Gece sabaha karşı Topların çelik ağzı Çaldı bir hucum marşı Bu ölüm bestesinin içinde yandı dağlar Alt üst oldu siperler Eridi demir ağlar Fırtınadan yeleli, yıldırımdan kanatlı, Alevlerin içinden geçti binlerce atlı. Çığlıkla, iniltiyle sarsıldı köşe bucak, Savruldu gökyüzüne kafa, kol, gövde bacak. rüzgarlarla atbaşı yarış etti bu akın. Şimdi yakınlar uzak, şimdi uzaklar yakın. Akdeniz, ayakları altında ordumuzun, mavi bir atlas gibi serilmişti upuzun. Upuz çekti kadife kale, al bayrağını yine. Güzel İzmir büründü, yine eski rengine. Süngüler ilk amaca tam 14 günde vardı. O gururlu alınlar yere düşüp yalvardı. thank you